Paylaşımları dikkat çeken Bahar Candan, bikinili pozlarına gelen mesajları ifşa edip kızdı. Geçtiğimiz gün üstsüz pozlarını paylaşan fenomen Candan'a gelen mesajlar şoke etti. Karımla sevişirken seni izliyoruz mesajına dayanamayan Bahar Candan bakın ne dedi. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Bir dönem ekranlarda yayınlanan İşte Benim Stilim yarışmasıyla ünlenen Bahar Candan son günlerde gündemden düşmüyor. Çıplak pozlarını paylaştıktan kısa bir süre sonra namaza başladığını söyleyen fenomen son olarak gelen mesajları ifşa etti. OnlyFans'te müsteşem pozları sayesinde para kazanan Bahar Candan'a gelen "Karımla sevişirken seni izliyoruz" mesajı şoke etti. Mesajlara kızan fenomen ifşadan sonra şunları söyledi. Bu yüzden Türkiye'den selebriti çıkmıyor. Utanın. Artık bu sübyancılığa, faşistliğe, ensestliğe bile giriyor. Engelle engelle bıktım. Hukuk okuyan, namazında 21 yaşında bir genç kıza bu gözle bakılmaz. Bahar Candan'ın tepkisinde destek de vardı, eleştiri de. Candan son günlerde üstsüz pozlarıyla gündemde. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.